B K R kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün haber spikerlerinin e, yapılan öpüşmeler gibi bir şey. Yani tam olarak öyle değil aslında. Şimdi canlı yayında çekerken adamın biri veya kadının biri geliyor, öpüyor, kaçıyor. Öyle bir şey izleyeceğiz. Başlığı da düşünemedim aslında. Başlığı da herhalde şey yazarım. En iyi canlı yayın öpüşme şeyleri gibi bir şeyler yazacağım herhalde. Neyse, hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim. Onun öncesinde e, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Abone olun. Abone olmak önemli. Şimdi videoya geçelim. Şimdi bu ablamız var bir tane.
Folks that were here. Beautiful Bobby Eaton, Tye Dillinger, Tank Lawson, and the Boogie Woogie Man.
Canlı yayında dışarıda şu an.
So a lot of big
İşte bir şeyler anlatıyor. Bir tane adam geliyor, öpüyor. <laughs> İşte onu seviyorum bebeğim, seni seviyorum bebeğim. Bir şeyler diyor yani. Bu şekilde. Şimdi videonun içeriği bu şekilde yani.
We're coming into two thousand nine. Excuse me. All right.
Üzgünüm diyor. <laughs> Yani eğlenceli bir içerik aslında. Bu da elli Cent'ti ondan önceki.
Jetzt äh, sorgen sich die Bayern-Fans so ein bisschen, während du hier so ein Küsschen kriegst.
<laughs> Komik aslında ya, canlı yayında bu şekilde olması var ya. İzin de veriyor yani, burada Türkiye'de yapmaya kalksan çok hoş karşılanmaz. Hatta dava açar sana şirket. Ya dışarıda o şekilde de yaladı lan onu. Böyle bu şekilde öpüyor. Aslında Türkiye'de gerçekten böyle bir şey olsa hoş karşılanmaz. Bak burada teşekkür ediyor, orada dava açar.
Reporting there live from central Moscow.
Ha bak böyle bir şey yaptığınızı düşünsenize.
Yeah, this was a close race, but only for a short while once the votes and ballots started rolling in from
<laughs> Ama çok eğlenceli bir şey. Yalıyor lan, ensesini yaladı. <laughs> Komik.
The movie is supposed to be fantastic.
Ha, yanındakiler ünlü. One Direction'daki çocuğa çok benziyor. <laughs>
So they end up playing each other twenty-four times this year, each team winning twelve. The only difference.
They've held leads against the likes of Arsenal. Uh, hello. Hello. Arsenal. Oh, he's a Villa fan. He's happy.
Şu an Portekiz yanılmıyorsam. Bura neresi? Sokak şeyi. O yüzden bırakmıyor.
<laughs> Ama çok rahatlar ya, onu demeye çalışıyorum. Baksanıza. İspanyolca konuşuyor yanında.
Croatas, tudo bem?
<laughs> Çok sıra dışı ya. İzledikçe izleyisi geliyor. Adam direkt öyle yapıyor.
I'm Samantha.
Samantha.
Nice to meet you. I hate my job.
Bu benim işim diye bir şey yani. Yeni yıl kutlamaları. Happy New Year's. iki bin kaç acaba? iki bin on dört.
There you go. Okay.
Yani domuz ya elindeki.
This is how my wife kisses me.
Oh. Oh. Whether it's day or night, it's always packed here. So officials tell me with the recent They've made sure to go above and beyond to make sure the more than a quarter million people attending are safe.
Evet, siyahi bir tane spiker. <laughs> Çok komik oluyor ya. Oh my god, yo wow. Çok rahatlar ya. Bak en yaşlıları bile arasında. Ala John Smith.
I'm gonna see if I can restart Bob. Come on.
<laughs> John Smith'in tokatını gördünüz mü? Canlı yayın bir de ya. Kanal kapatılır lan Türkiye'de olsa. Yemin ediyorum kanalı kapatırlar. Ya bunlar da olursa.
Peace Action Wisconsin says they're not looking for any additional changes to the U S Army tent or U S Army booth. And at this point, it would appear that all the parties are pretty much on the same page. I'm currently making lots of friends out here. Thanks, man. We're live at Summerfest.
I won't say a thing. Thanks, Jeremy.
It's almost as if American Pharoah knows what he has achieved and how much he is loved.
At. Severim ben atları.
Scanning her with the meter going on five extra minutes. And look at this. <laughs> And he won't go away.
<laughs>
Lovely.
Bir de Fox diyor. Ya nasıl öpüyorsun sen ya?
So lucky. I know I'm very lucky.
I know it's still preseason. You're kind of moving back to that four position tonight, but you said interchangeable.
N B A.
What's the approach?
See ball, get ball, same approach. Uh, pretty simple. You know how I do it, Tina.
All right, all right.
<laughs>
Hey, and with that, he also said he just goes off the feel of the game, just like he does with interviews, I guess.
Vay.
Fred?
Many of those saying that this has really been by default, that really the situation with Solano uh, that he simply cashed
Yuha. <laughs> Yanındaki erkek ya bu arada.
frustration with the financial crisis, the Socialist Party unable to really convince voters that it was doing the right thing. And of course, it got worse all the time.
Erkek.
It's now at a critical point.
<laughs>
Doctors tell us that no one has ever gotten sick from kissing the sardine in Eastport, Maine.
Oh, yeah, I'm sure.
twenty thirteen here, Canada one mile away. It's also twenty thirteen. This is a dual celebration, two time zones, two countries, Canada and Maine. Anderson Kiyansi, Happy New Year.
No, did you did you drop something?
No,
Something? Yeah, yeah, I got it. Thank you, I got it.
I can do it again.
I got it. No, no, sweetie. حقيقة موسى، لأننا كنا هنا في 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 طور التجهيز لهذا البث المباشر، لم لم تستطع متابعة الدقائق، لم تستطع لم تستطيع مقابلة الدقائق الدقائق الأولى من هذه المباراة.
Arapça. Enteresan. Yabancıydı. Ben zaten beklemiyordum.
اللهم اني صايم.
Right, guys, that extra goal, you guys very excited? Uh, they tell me they are not at all nervous for France, even given today's performance by the team. They all seem to be very excited.
Wow.
Um, yeah, I made a lot of friends.
<laughs>
And that just happened on live television. Katie Nolan uh, apparently being accosted at Zoom Schneider's in the East Village.
Almanya yeminler.
Katie, enjoy the rest of the day, and we'll see you tomorrow.
Come on, let's go. Come on.
Bu da canlı yayın. Don satıyorlar.
Nothing on YouTube.
All right.
No way.
You've got the peaches.
Okay.
I've got the cream.
And so we go cut to commercial.
Not the bar. Do we agree it's not a Bar Raffaelli situation?
No, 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 not at all.
Ruj sürüyor adam kendine ya. Oo.
Absolutely. Delicious. I know what I'm doing next
Happy Valentine's Day.
I think Fallon's going to be having you do some kissing.
Ay, çok eğiticiler ya.
Príncipes J se van, pero Iker se queda.
Bu ne? Bu da Portekiz.
Eh, bueno, ¿cómo empezó la cosa? Y mira ahora.
Değil mi? Afrika yazıyor işte.
Que me diga cómo, cómo está, cómo te sientes.
Es un momento muy feliz, muy contento y súper alegre, la verdad. Yo creo que lo hemos merecido de principio a fin y solo lo agradezco a, a la gente que me ha apoyado siempre, a mis padres, a mi hermano.
No pasa nada.
Finali öpüşerek bitirirlerse?
Luego volvemos a hablar, ¿no?
Yani yaptılar. <laughs> Aa, Kaptan Jack Sparrow.
Lovely lady, it's so cold out here. Oh, oh my goodness, you have made my day. Thank you so much.
I'm not, not thinking about it.
Oh, Oh, I have to come with you if you take the microphone.
See you later.
All right, Captain Jack. Wow, we're walking the gangplank. All right.
Guys, there we are, please.
All right, I promise I'll come back. All right. Where are you going? Okay, we're off with Johnny. We're on the
Video bu kadardı. Ben gayet eğlendim. İlginç bir video oldu. Yalnız dediğim gibi Türkiye'de bunları yapmaları düşünemiyorum bile. Yaptıklarını düşünsenize kanalı kapatırlar ya. Eğlenceliydi yani. Eğlendim ben. Güzel bir videoydu. Daha fazla bu şekilde video istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.